Sosyal medya hesapları gerçekten güvensiz. Özellikle ticaret için güvensiz.
Her ne kadar güvensiz olsa da günümüzde pek çok kişi alışverişlerini sosyal medya üzerinden yapıyor. Kolay olmasından dolayı tercih edilen bu yol mağduriyetleri de beraberinde getiriyor.
Sosyal medyanın gücü dolandırıcıların iştahını kabartıyor. Önce tanınan kişilerin hesabı ele geçiriliyor. Daha sonra ise bu sayfa üzerinden kampanya içerikli reklamlar paylaşılıyor. Paylaşılan linke tıklandığı zamansa iş işten geçmiş oluyor.
Tanınmış kişiler ve özellikle doğrulanmış hesaplar, mavi tikliler, mavi tikli hesaplar çalınıyor. Ve çalınan bu hesaplar üzerinden sanki gerçekten kampanyalar varmış, o kampanya koduyla gerçekten o indirimli bir şekilde alınacakmış gibi bir hava yaratılabiliyor. Sosyal medya üzerinde gördüğümüz bir şeyin doğruluğunu iki defa düşünmemiz lazım.
Tüketici hesabın başkasının elinde olduğunu bilmiyor. Hesabın asıl sahibine güvendiği için beğendiği ürünü sipariş veriyor. Teslim almadan ürünün parasını verilen hesaba gönderiyor.
Bir ticaret başlamış, siz göndermişsiniz parayı, ne ürün gelmiş ne kişiye ulaşamıyorsunuz. Burada da doğrudan polisle iletişime geçmek gerekiyor. Aynı zamanda da hani paranın geri dönüşüyle alakalı bir şans var mı diye de bir bankayla görüşmek lazım. Çünkü farklı şartlarda para transferlerinde geri alınabilme gibi durumlar var.
Siber güvenlik uzmanı Osman Demircan, sosyal medya üzerinden alışveriş yapılırken çok dikkatli olunması gerektiğini söylüyor.
Aynı şekilde web sayfalarında karşılaştığımız durumda yapacağımız şey gibi sosyal medyada da çok farklı bir kampanyayla karşılaşırsak mutlaka telefonla iletişime geçmemiz lazım. O kampanyayı verdiği söylenilen kurumla kampanyanın doğruluğu teyit edildikten sonra gerekli işlemler yapılır. Ama çok büyük bir ihtimalle öyle bir kampanyanın olmadığı mesajıyla karşılaşacak vatandaşlar.